Bu nasıl bir sıcaktır arkadaş ya, yanıyorum. Bu ses neydi ya? Selamlar dostlar, umarım enerjiniz yerindedir. Bu videoda yanıyorum diye bağırdığımızda çalışan bir klima yapıyoruz. Videonun sonunda da bunun ne kadar sessiz ve güçlü çalıştığını test edeceğiz. Arkanıza yaslanın ve videomuza başlayalım. Gerekli olan malzemelerimiz gelsin. Gerekli olan tüm malzemeleri ve çok daha fazlasını rodevino mağazamızdan çok uygun fiyata bulabilirsiniz. Bu mağaza bana ait bu arada, desteklerinizi bekliyorum. Web site linkimiz de açıklamalar kısmında sabit. Bu videoda kullandığım malzemeleri yanıyorum indirim koduyla yüzde beş ucuza alabilirsiniz. Kodumuz bir hafta geçerlidir. Gerekli malzemeleri ekle, ekle, bunu da al, bunu da al. Sepete git, satın al, kupon kodumuzu gir. Şimdi üç boyutlu tasarım zamanı. Şimdi ise en önemli soru. Hangi renk filament kullanacağız? Mavi rengi seçtim. Ve baskıyı başlatalım. Devre kurulumuna röle bağlantımız ile başlayalım. Röle modülünün V C C pinini Arduino kartın artı beş volt pinine takıyoruz. Rölenin G N D pinini Arduino kartın G N D pinine takıyoruz. Rölenin input pinini ise Arduino'nun D beş pinine takıyoruz. Arduino ve röle bağlantısını yaptık. Peki bu devreye fanı nasıl entegre edeceğiz? Fan gördüğünüz gibi on iki volt D C voltaj ile çalışıyor. Fakat bizim devremizde sadece beş volt var. Bunun için de on iki voltluk bir adaptöre ihtiyaç duyacağız. Peki bu fanın artı ve eksi kutbu hangisi? O da sol üst resimde gördüğünüz gibi orta tarafımız artı, kenar taraf ise eksi. Fan çıkışına da jumper kablolar takalım. Fanın çalıştığını da test ettiğimize göre artık röleye takabiliriz. Fandan gelen artı kabloyu rölenin orta kutbuna takalım.
Rölenin soldaki diğer pinine ise farklı bir kablo takalım. Fanı çalıştırmak için röleye taktığımız yeni kabloya artı on iki, fana giden siyah kabloyu ise eksi gerilim vereceğiz. Bağlantıları timsah kablolar ile yapıyoruz. Eksi kutbu da takınca fan devremiz tamam. Şimdi ise odak noktamız Arduino Uno. Şimdi ise kod yazma zamanı. Uh, saatlerce uğraştım ve yazılımı nihayet bitirdim. Şaka şaka, on saniyede ChatGPT'ye yazdırdım. Bu kahveyi de boşa yaptık ha. Parçalarımız basıldı. Şimdi ise desteklerini sökelim. Desteklerimizi söktük. Şimdi ise vidalanacak parçaların içerisine kılavuz delikleri açalım. Kılavuz ile diş açma işlemi deliklerin içerisine tıpkı somun gibi dişler açılarak vidaların somun gerekmeden, e, deliklerin içerisine montajını sağlamak için oluşturulmaktadır. Kılavuzlarımızı açtık. Şimdi ise montaj zamanı. Bu arkadaşı buraya vidalayalım. Şimdi ise fanı yerine takalım. Fan kablosunun geçmesi için buraya bir delik delelim. Tamamdır, bu delik bu soket için yeterli olacaktır. Soketimizi takalım. Ve girdi. Şimdi arkadan çekelim. Bunu buradan nasıl geçirdim ben ya? Helal olsun. Şimdi ise elektronik devreleri bu kutunun tabanına yapıştıralım. Bunun için çift taraflı bant kullanacağım. Bunu silikonla yapıştırmanızı öneririm. Ben silikon makinesini çalıştırmaya üşendim biraz. Üşendik de bu tutmayacak. Yine üşenmeyip silikon makinesini çalıştıracağım ben de. Bu makineyi de emekliye ayırmanın vakti geldi galiba arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenin de bu makinenin bir yenisini alalım.
Buraya da röleyi takalım. Fiş olmayan lehim makinesiyle anca bu kadar lehimlenir. Bunu da buraya yapıştırdık mıydı? Kısa devreye imkan vermeyecek şekilde her taraftan silikonladım. Şimdi kapağını dikkatli şekilde kapatalım. Arka taraftan vidalarını sıkalım. Tamamdır arkadaşlar. Sesli komut ile çalışan klimamız hazır. Şimdi Arduino kablosunu takalım. Cihazımız hazır. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu yapmış olduğum tasarımı on üzerinden puanlamanızı istiyorum. Gerçekten samimi şekilde bunu istiyorum arkadaşlar. Sizce bu üç boyutlu tasarım on üzerinden kaç olmuş? Yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi ise test zamanı. Cihazımızı test edelim. Arkadaşlar şimdi ise bu kodları bilgisayardan alıp cihaza gönderelim. Ve bu da bizim yeni nesil kod atma stilimiz. Kablosuz havadan kodları gönderiyoruz. Yani güç vermek için de tabii yine kabloyu takacağız. Daha o seviyeye gelemedik. Arkadaşlar size bu kodları da kısaca gösterecek olursam, bu Python kodu bilgisayarda çalışıyor ve anlık olarak sesimizi dinliyor. Ve biz ta ki e, sesli komutlarımızı gönderirsek klimamız çalışıyor. U A R T'tan da Arduino ile haberleşiyor ve Arduino da e, röleleri açıp kapıyor. Arduino kodu da bu şekilde. U A R T'tan komut gelmesini bekliyor. U A R T'tan komut geldiği zaman röleyi açıyor veya kapıyor. Yazılımımız kısaca böyle. Buna çok uğraşmadım. Zaten ChatGPT yazdı. Yazılımcılığın da sonu geldi arkadaşlar ya. Her şeyimiz hazır. Şimdi test edeceğiz. Arkadaşlar şu an gerçekten heyecanlanıyorum. Bakalım çalışacak mı yoksa sonumuz hüsran mı olacak? Şimdi bilgisayar ekran kaydımızı da açalım. Bilgisayardan da gerekli komutu girdim. Enter'a bastığım an her şey gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlanıyorum arkadaşlar ve başla. Şu an komutumuz başladı. Aa, konuştuğum her şeyi algılıyor. Hava çok sıcak, yanıyorum. Çalış, <laughs> çalıştı. Ana. Hakikaten çalıştı ya. Tamam, kapat. Aç. Aç. Herhalde öyle olmuyor. Hava çok sıcak, yanıyorum.
Kapat. Vay be. Arkadaşlar şu an yaşadığım duyguları anlatamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Cihazımız çok güzel çalışıyor. Hava çok sıcak, yanıyor. Gerçekten çok güzel oldu ya. Şekli de şemali de çok güzel. Sen bizim evin yeni üyesi mi oldun bakayım? Hadi. Hava çok sıcak, yanıyorum. Kapat. Arkadaşlar insanın evladı gibi ya. Çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.